Sizin vicdanınız yok mu? Sizin çocuklarınız yok mu? Ha? Siz niye böyle yapıyorsunuz? Benim babam ve kardeşim nerede?
Kokuyorum de.
Babamın kokunu kokuyorum, özlüyorum. Kardeşimi 4 senedir görmüyorum.
Şu anda Çin'den Ankara Büyükelçiliği'nin önündeki millet nöbetimizin 5. günü. Aile nöbetimizden dün itibariyle millet nöbetine dönüştürülmüş durumdayız. Ve burada biz kararlı bir şekilde bu nöbetimize devam edeceğiz. Yurtta sülh, cihanda sülh. Çin biz Doğu Türkistan'da soykırımını durdurmadıkça, Doğu Türkistan'daki toplama kampları kapatmadıkça, Çin bizim toplama kamplarda tutsak edilmiş sevdiklerimizi, ailemizi, annemizi, babamızı, kardeşlerimizi, bacılarımızı serbest bırakmadıkça Çin rahat edemeyecektir. Biz de rahat durmayacağız. Artık korku sırası Çin'de. Hey Çin! Ailemizi serbest bırak! Çin! Türk soykırımı durdur! Çin! Türk soykırımı durdur! Çin! Toplama kamplar kapat! Çin! Toplama kamplar kapat! Çin! Ailemizi serbest bırak! Çin! Ailemizi serbest bırak! Çin! Türk soykırımı durdur! Çin! Türk soykırımı durdur! Çin! Toplama kamplar kapat! Çin! Toplama kamplar kapat! China, release our family! China, release our family! China, close the camps! China, close the camps! China, stop Uyghur genocide! China, stop Uyghur genocide! 中共释放我们家人！中共释放我们家人！中共关闭集中营！中共关闭集中营！中共停止种族灭绝！中共停止种族灭绝！ Çin, ailemizi serbest bırak! Çin, ailemizi serbest bırak! Çin, toplama kamplar kapat! Çin, toplama kamplar kapat! Çin, Türk soykırımı durdur! Çin, Türk soykırımı durdur! Çin, ailemi serbest bırak! Çin, ailemi serbest bırak! Çin, toplama kamplar kapat! Çin, toplama kamplar kapat!